Kadın duş aldıktan sonra kendini çok ilginç hisseder. Ne kadar arasa da kocası ve çocuklarını bulamaz. Saate baktığında zamanın 5 dakikadır ilerlemediğini fark eder. Tam bu anda aniden odadaki eşyalar yok olmaya başlar. Kadın resmen dona kalır ve aşırı stresten bayılır. Tekrar gözlerini açtığında kendini hastanede bulur. Doktor onu muayene eder ve ona şu an nerede olduğunu sorar. Kadın burası bir hastane der. Doktor ona sakin kalmasını ve ailesini çağıracağını söyler. Çok geçmeden kadının anne babası gelir. Kadın onlara Thomas'ın nerede olduğunu sorar. Ancak annesi senin hayatında öyle biri yok der. Kadın çocuklarını sorduğunda babası ona hiç evlenmediğini ve çocuğunun olmadığını söyler. Bunun üzerine kadın dayanamaz ve ufak çaplı bir sinir krizi geçirir. Doktor anne ve babasına kadının davranışlarının koma sonrası oluşan normal bir durum olduğunu belirtir. Annesi kızına 2 ay önce bir trafik kazası geçirdiğini ve o zamandan beri komada olduğunu söyler. Başına gelenleri öğrenen kadın biraz daha yumuşar. Ertesi gün taburcu olur ve aile evine döner. Eve girdiğinde kadın 10 yıl öncesine geri döndüğünü fark eder. Çünkü evin içi aynı 10 yıl önceki gibi durur. Kadın hemen Thomas'ı internette aratır ancak onunla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamaz. İlerleyen saatlerde en yakın arkadaşıyla buluşur. Ona başına gelen her şeyi anlatır. Arkadaşı onun söylediklerine inanır ve ona yardımcı olmak ister. Hemen kadının 10 yıl önceki evine giderler. Ancak evin yapım aşamasında olduğunu fark ederler. Aynı zamanda evde Thomas ya da çocukları yoktur. Kadının ağladığını gören arkadaşı sarılarak onu teselli eder. Ertesi gün ailesi onu bir psikoloğa götürme kararı alır. Kadın 2 haftalık bir eğitimin ardından gerçek yaşama adapte olmaya başlar. Psikoloğun önerisi üzerine yeni bir iş bulma kararı alır. Bir fotoğrafçının asistanı olarak bir iş bulur. Ancak fotoğrafçıyı gördüğünde şaşakalır. Çünkü bu adam Thomas'tır.